on üç Nisan. Arı aktarmaya devam. Strafor kovanları artık dolduran doldurmayan hepsini büyük kovanlara aktaracağız. Strafor kovanları temizleyip yeni yapacağımız bölmelere hazırlayacağız. Şöyle bakalım.
Ya bismillah.
Haydi bakalım. Burada bir arımız var. Kaç gündür köpürüyor dışarıya, bakalım. Derdi neymiş? Bu çoğalmış ya bayağı. Ha?
Hı, bol böyle gelir.
Değil mi? Oh oh oh. Bu köpürmek de haklı baba, baksana.
Haklı tabii ya, sen dinlemiyorsun ay bu. Beş çerçeve olur.
Ben ben gideceğim diyor, ben sığmıyorum diyor bu kovana.
Çekene. Hı. Ben bu tarafa mı geçeyim?
Sen bu tarafıma geç şöyle.
Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillah.
Daha buraya gelmemiş ama gelecek. Şimdi biz bu ne taraftan çalışıyoruz? Biz bu taraftan çalışıyoruz. Şöyle kapatalım.
Soldan çalıştır, soldan.
Yok, araya arkaya geçince sağdan böyle çalışıyor.
Şimdi o tarafa mı koyacaksın çerçeveleri?
Aha.
Suluk o taraftaydı ya.
Hiç fark etmez. Bunu baş çerçeve yapacağım.
Sen şerbeti neye yaptın?
Şerbeti o biraz güveli çerçevelerimiz var ya.
Ee, burada.
Onları vermek için.
Getirmişsin şerbeti, tamam. Oraya bir tane bu tarafa mı vereceksin çerçeve verirsen?
He?
Verirsen bu tarafa mı vereceksin çerçeve?
E bu taraf he böyle gidecek.
Hı.
Baksana arıya nasıl artmış. Çok güzel yavru çıkmış. Bak bugün getirmiş o balı, görüyor musun?
Doğrudur. Hadi koy bakalım.
Soğuk gidince hayvan şey bulamamış. Yiyecek sıkıntılı yani, kalmamış bir şey. Yavruya bak.
altmış mı yeni bu, onlara bak.
altmış tabi, her taraf dolu.
Ha. Ha. Hoş, bu çıkınca işte on çerçeve araba.
Maşallah maşallah.
Ha.
Maşallah.
Eyüp o şeyi bana versene sen demiri ya.
Niye demiri sana vereceğim ya?
Ben sen şey yapınca kayırttırayım ben ya.
Hayır, olur mu öyle şey?
Allah.
Niye kayıt duruyorsun yavaş yavaş? Acelemiz ne?
Ay, acelemiz ne olur ne?
Ondan sonra arıyı huylayalım.
Üşütmeyeceksin yavruyu.
Üşümez yavru.
Uylamaz o.
Üşümez yavru.
O maşallah burada da yavru. Baksana.
Full çerçeve atmış ama hayvanda bal yok.
Ha.
Yiyecek yok. Getirdi. Yarın öbür gün şurup yapmamız lazım.
Hiç eğlenmemek lazım şuruba. Şuruba.
Aynen öyle.
Ha.
Yarın bunlara bir şurup geçmemiz lazım ufak.
Var mı onda bal? Var galiba. Dökme balını getirdiğinde.
Buraya yeni şişirmiş.
Evet.
Yani işte birazcık bir şey getirmiş şuralara. Bak görüyor musun? Azıcık şurada bal var. Yok bal yok yani.
Yok.
Soğuk gidince yavruya yedirmiş herhalde.
Tabii. Koyacaksan arkandan al koy şunu.
Şuna bir çerçeve atalım.
İki tarafına su mu edeceksin?
Ha?
İki tarafına şerbetlemeyeceksin.
Şerbetleyeceğim.
Şerbetle şerbetle.
Şunu buraya attık mı?
Tamam mı? Yeter mi şunu?
Çok güzel olur bu böyle.
Ha, silkele bunu da şunu. Ha, öyle mi çıkar ona?
Asıl tut.
Ver.
Dumanla dumanla şuraya duman atıyoruz.
Çek bunu şey. Hı. Koy naylonu. Suluğun içine mi silkeledin sen onu?
He?
Suluğun içine mi silkeledin?
Ne bileyim nereye silkeledim. Silkeledim öyle ne fark eder?
Tamam. Koy bakalım. Bakalım.
Hı.
Koy taşını.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Vatana ve millete. Ne taraftan çalıştırıyorsun? Bak şimdi. Arı bu taraftan çalışıyordu. Burayı gelip konuyor. Aslında sen onu buradan ama şeyi oraya koydun. Şunu gitsin oradan girsin diyorsun değil mi?
Ya girer o. O yerini bulur.
Şunu toplar mısın şu sandığı?
Evet gelelim buna.
Hadi bakalım.
At onu şu ön tarafa oğlum.
Öyle yapacağım ben de. Ha. Bak arı hepsi orada.
Nerede?
Bak o kapıda. Ha.
O gider oraya ya. Birazdan bulacak yerini o sen.
Onu ben şey demedik.
Onu boş ver sen. Kapısını, bacasını.
Bu tarafa dizseydin, işte gene bu tarafa çevirdin.
He? Bu taraftan mı diyorsun çalıştıralım?
Oradan tabii arı alışmış oradan. Tamam bulacak, bulmayacak değil.
Tamam buradan çalıştıralım ya.
Öyle çalışsın. Niçin?
Onlar da o taraftandı sanki değil mi? Dem- demek karıştırdım ben ya.
Karıştırdın işte, onun için dedim ben sol tarafa çek.
Evet evet. Ben karıştırdım. Oho.
Maşallah maşallah.
Oho. At bir duman bakalım.
Bunda azıcık kek var.
Tamam. Hafif duman at.
Yok galiba ya. Kalmamış. Gitmiş.
Kalmamış kalmamış.
Gitmiş. Şeymiş o. Peteğe denk gelmiş ama. Şimdi bak onu bu tarafa koy. Ha, al arıyı öteye çalış.
Evet evet. Öyle olur.
Ha. Bu erkekçi galiba. Öbüründe hiç erkek yoktu. Bunda var. O ne orada be?
Bu hem erkekçi hem de heves memeleri yapmış ya.
O bak iki tane var. iki tane var bak. Anayı değiştirmeye. Ona sanki yumurta da atmış.
İçinde bir şey yok. Evet yumurta vardı burada.
He.
Ne yapmaya çalışıyor? Ana arıyı mı beğenmiyor bu? He?
Bilmem, olabilir. İnsanlık hali. Onun arısı daha bak dışarıda çok arı var onun Eyüp.
Değil mi?
Onun tabii.
Ondan demek ki adamın sıkıntısı var.
Tabii. Nasıl? Oh maşallah yavruya bak.
Süper bir yavru.
Ha. İki tarafta dolu.
Şuraya bak.
O çıktı mı?
Bomba gibi yavru.
Evet. yedi sekiz çerçeve arı o çıktı mı?
Hepsi aynı ya.
Değil mi?
Hepsi aynı.
He?
Hepsi aynı ya.
Hepsi güzel.
Önümüzdeki ay kovana sığmayacak.
Evet. Biz bak şimdi onlara bir yarın şerbet verelim. Verebilirsek.
Yarın sabah geldiğimizde
Var mı onda da yavru? O maşallah, o maşallah.
oh oh oh.
O çıktı mı durur mu ya o? Alır mı o çerçeve sandık onu? Hı?
Yumurtası da var da niye meme yapmak için?
Var mı yumurta?
Öyle bir
Eh.
az bir duman atsana, biraz kızdı bu namussuz.
Burada da balı var.
Bak bu daha güzel bal getirmiş.
Hı. Bulmuş getirmiş. Bulan getirir demek ki.
Evet.
Koy. Çerçeve koyacağım bunlara. Koy bir çerçeve.
Buna koymayacağım. Ya.
Koy bir tane. Koy sen boş.
He?
Koy bir tane.
Yok yok.
O yavru çıkınca almaz onu bu oğlum.
Ya bir gelsin bakalım. Şurup vereceğiz ya. Burayı daha sarmamış bu.
Ha, iyi o zaman tamam.
Şurup şurup verdik mi? Şuruba uzak kalır.
Olsun şekerim. Ne, ne istersin? İlla ki sokacağım mı dersin? Hı.
Vay be.
Hı.
Bu da tamam.